Merhaba değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda altından, gümüşten ve dolar TL'den bahsedeceğiz. Hepimizin sevgilisi olan yatırım araçları. <laughs> Umarım herkes için her şey yolundadır. İyi dileklerimizle bu videomuza başlıyoruz. Şimdi ilk önce altın tarafından gidelim. Biliyorsunuz yani altın tarafında pozitif görüşümüz devam ediyor bu anlamda. İşte yakın zamanda işte Fed'in faiz indirimi var. Aslında bu videoyu çektiğimiz bugün, yani ayın 18'i akşam saat 21 gibi Fed'in faiz kararı açıklanacak. Burada 0.25 veya 0.50 olasılık var. Şimdi 0.25 gibi bir oran gelirse altında yani ons bazında bir gevşeme olacaktır. Ama eğer 0.50 gibi bir oran gelirse de altının onsunda biz biraz daha yukarı hareketlerin olacağını düşünüyoruz. Ama hikayenin sonunda şöyle diyebiliriz. Altında gevşeme olsa bile, ons bazından bahsediyorum, o bir alım fırsatıdır. Buradan yani birkaç gün içinde yine alım yapabilirsiniz. Bu tabii ki bizim kendi düşüncemiz. Bu şekilde ilerleyen dönemde yani artık piyasa bu faiz indirimini sindirdikten sonra da tekrar altın onsta bir yükseliş görebiliriz. Bu trend devam edecektir. Sırasıyla hedefler 2700 dolarlar, 2800 dolarlara doğru yıl sonuna doğru da ons bazında görülebilir. Ons'tan bahsediyorum. Tabii ki gram değil. Gram tarafı altında tamamen birazcık daha bizim TL dolardaki işte Türk lirasının değer kaybetmesiyle de ilgili. Burada tabii ki biz 3000 TL gramın 3000 TL'lerin üstünde olmasını bekliyoruz. Daha önceki videolarımızda bunu paylaştık. Bizim için olası noktalar, yani yıl sonu için altın gramında yani biz diyoruz ki yani 3500-4000 aralığına kadar da görebilir. O anlamda bizim görüşümüz bu. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi gümüş tarafında da biz hani teknik seviye olarak onsta bir 31 dolar seviyelerine yaklaştık. Ons gümüş. Yıl sonuna kadar biz bir 36-37 dolar seviyelerini bekliyoruz ama gümüş tabii ki altın kadar agresif değil yükselişinde, yani ons bazında. Yani burada biz bir mutlaka yıl sonuna kadar bir kopuş hareketinde olmasını bekliyoruz. Çünkü altınla kıyaslandığı zaman oransal olarak yani ons bazında da düşük kaldığını görüyoruz. İşte buradaki duruma göre de gram gümüşün de artık hani 40 TL seviyelerini aşması artık bizim için sürpriz olmaz yıl sonuna doğru. Geldik dolar TL'ye. Dolar TL esasında şu anda ekonomi yönetiminin biraz daha planladığı şekilde ilerliyor diyebilirim. İşte şu anda biraz 34 TL seviyelerinin üstünde bulunduğumuz şu günlerde.
Yıl sonuna doğru çeşitli tabii piyasa katılımcıların tahminleri var. Yani genelde işte 37-38 TL seviyeleri ama 40 TL'nin üstüne çıkmayacağı gibi bir fikir oluştu. Bu tamamen işte Merkez Bankası'nın politika faiz oranlarını ne zaman değiştireceği, burada yapacağı oynamalarla ilgili. Yani genelde hani piyasada işte Kasım ayında bir indirim yapılabilir diye bir beklenti var. Bu Eylül ayındaki toplantıda genel beklenti pas geçmesi şeklinde. Yani politika faizinin %50 seviyesinde devamı, herhangi bir indirim olmaması yönünde. Tabii Ekim-Kasım ayları var. Burada tabii içeri trade devam ediyor. Buradan para girişi devam ediyor. Dolayısıyla burada tamamen ekonomi yönetimi Kasım ayında bir başlangıç yapabilir. Piyasada bu yönde beklenti var. Çünkü yani bunun bu şekilde fikir yürütülmesinin önemli sebepleri de gerçekten reel sektörün gerekse işte bireysel anlamda da yatırımcıların, ihtiyaç sahiplerinin faizlerin çok yüksek olmasından dolayı kredi kullanamamaları, yine özellikle reel sektörde de ticari kredilerde de tabii şirketler biliyorsunuz kendi finansmanlarını krediler çok önemli bir yer tutuyor. Buradaki işte kredi kullanamama maliyetlerin çok yüksek olması ister istemez şirketlerde finansal yapının bozulmasına, işte şirket iflaslarına, konkordato ilanlarına kadar gidiyor işin boyutu. Bu aslında bireysel tarafta da işsizlik anlamına geliyor ki herhalde bir birey için en kötü şeylerden biri yaşanılacak. Allah korusun tabii ki bunlar hoş şeyler değil. İşsizlik oranlarının artmasına neden olabiliyor. Bakın bir faizin yavaşlığı nedenler, yani yüksek faizin gerçekten faiz enstrümanı çok yüksek olduğunda olumsuz anlamda da ekonomik nedenlere sebep olabiliyor. Bu anlamda baktığımızda hani bunun zamanlaması çok iyi ayarlanmalı, çok da geç kalınmamalı belki faiz indirimi konusunda. Bu tabii ki bizim şahsi beklentilerimiz. Biz sadece olası sebepleri, sonuçları burada dile getiriyoruz. Bilgilendiriyoruz sizi. Tabii ki burada işte ekonomi yönetimi bir şekilde bir karar verecek. Ne kadar çok asasında hani faiz indirimini ertelerse de o piyasadaki sıkışıklık artabilir. Bu da çok olumsuz etkileyebilir tabii ki. Ama burada belki hani kendi düşüncemiz olarak biraz daha faizleri ufak ufak da olsa düşürmeye başlasa Kasım ayından itibaren en azından piyasalarda biraz daha hani olumsuz etkilenme azalabilir. Bu tabii ki tamamen ekonomi yönetiminin karar vereceği bir konu. Ama hani Gören gözle kılavuz istemiyor. Durum bu kadar açık ve seçik. Ekonominin belli kuralları var, belli mantıkları var. Bu mantık takır takır çalışıyor. Ekonomi sonuçta bir mantık, bir istatistik, bir sebep sonuç ilişkisi yaratıyor. İşin sosyolojik boyutu da var tabii ki. Sosyal boyutu da var. Çok yönlü bir bilim olarak <laughs> değerlendirebiliriz. Hani altın, gümüş, dolardan niye buraya geldik? Çünkü tüketicinin davranışları bile sonuçta ekonomide bir takım sebeplere, sonuçlara yol açabiliyor. Dolayısıyla beklentileri doğru yönetmek, doğru konumlandırmak çok önemli. Bu anlamda işte gereken hassasiyeti ekonomi yönetiminin göstereceğini düşünüyoruz. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü hani bu kısa vade için birazcık daha hani yani altında, gümüşte, dolarda ne olabilir? Burada yatırım yapanlar hani hangi hedefler, hangi seviyeler mümkün olabilir? Bu videoda bundan bahsetmeye çalıştım. Umarım yatırımcılar için yararlı bir video olmuştur. Tabii ki burada anlattığımız hiçbir şey her zaman söylediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Biz burada kendi görüşlerimizi, izlenimlerimizi, ekonomiyle ilgili haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Tamamen her şey sonuçta sizin değerlendirmenize bağlı. Umarım herkes için her şey hayırlı olur. Güzel kararlar verirsiniz. Kendi yatırımlarınız için güzel karlar elde edilir. Şimdilik bu kadar. Yeni videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın demeden önce de lütfen videolarımızı beğenin, yorumlarınızı paylaşın. Sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşırsanız daha fazla, daha geniş kitleye ulaşmış olacağız. Yardımlarınız için, beğenileriniz için şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere yeni videomuzda. Hoşça kalın.